Yaradan diyor ki sabah ezanı okunduğunda göreviniz biter.
Öyle söylentiler var ki Türkiye'nin aslında taşı toprağı altın deriz ya. Bunun gerçek olduğu söyleniyor.
Tabii ki
Fırat'tan Dicle'ye kadar öyle bir şey söyleyin ki izleyenimiz kendi kendine yapıp şifalanabilsin burada.
hayatın her alanında işe yarıyor. Yaramadığı yer yok.
Şimdi şöyle bir haritalama da var hocam sizin sisteminizde. Dünyaya geliş görev sayısı, işaret sayımız, dünyaya geliş amacımız ne?
Her para ödenir ve şirket bunu harcar. Maden bittiğinde devletin orayı aldığı parayla kapatması ve ıslah etmesi gerekir.
Şimdi bunları öğreniyoruz biz ama bunun altında yatan matematik, nasıl bir mühendislik var hocam burada?
Tamam.
Sağlığın 7 Gizemi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün radyesteziyi konuşacağız. Kiminle? Tabii ki alistezi sisteminin mucidi Ali Seydi Gültekin hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem, nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, gayet iyi.
Şimdi alistezi deyince radyesteziden bahsetmemiz gerekiyor. Radyestezide de bilim insanları çok böyle bilimin içinde kabul etmiyor. Biraz daha parapsikoloji, metafizik olaylar veya sezgiyle algılanabilen bir şey olarak algılıyorlar. Siz bir bilim insanı, jeolog olarak hocam, nedir yorumunuz radyesteziye göre?
Tabii bunun ilk çıktığı yer Rusya. Rusya Politeknik Üniversitesi'nde yer bilimcilere ders olarak okutuluyor. Yani oradan mezun olacak bir yer bilimci bunu ders olarak almasa mezun olamıyor o prosedürün içinde. Tabii sonra Almanya'nın birleşmesi, bu bilginin Batı Almanya'ya geçmesi, Avrupa, Amerika derken her gelen yeni bildiği bir şeye, tabii bilmediği bir şeye inanamayacak. Haklılar da ama biz bunun temelinde ne olduğunu biliyoruz. Ben de bunu mesleğimde yıllarca kullanıp bilimsel bütün altyapısını çalışıp bulduğum için bana göre bilimseldir. Sadece bunun daha fazla yaygınlaşıp kullanıldıkça, kullanım alanlarını gördüklerinde ne kadar çok işe yaradığını, hayatlarının ne kadar kolaylaştığını gördüklerinde inananlar çoğalacaktır.
Hocam tahmin ediyorum ki siz bir akademisyenken üniversiteyi, akademiyi bırakıp bu alanlara geldiniz ve alistezi sistemini kurdunuz. Bu sistemde ben de eğitiminizden geçtiğim için çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Hatta merak edenlere müjde de verelim. Sizin de katılımcı olacağınız, sizin de bize destek vereceğiniz 7 Mart'ta bir çalışma düzenleyeceğiz.
Evet.
Sarkaç Workshop'u diye. Nasıl kullanıldığını, hangi alanlarda kullanıldığını merak eden izleyicilerimiz o workshop'a da gelebilirler. Değil mi hocam?
Tabii ki ben genelde hep öğrencilerime destek oluyorum.
Hı hı.
Zaten en çok sevdiğim şey öğretmen tanımında şudur. Öğretmen uçurum kenarına geldiğinde öğrencisinin güvenli geçmesini sağlayan bir köprüdür. O yüzden biz de sonuna kadar sahip çıkacağız bunu çoğaltmak adına.
Kesinlikle yanındayız.
Çok şükür, iyi ki varsınız hocam. 7 Mart'ta ilgilenenleri bekliyoruz. Bu alistezi sistemiyle bizim öğrendiğimiz mekan dengeleme, ilişki dengeleme, kayıp eşya bulma. Bunu ben de yaşamış biri olarak hocam, dağın başında mesela bir arkadaşımızın telefonu kaybolmuştu. O kadar herkes aradı taradı bulamadı. Ben en son haritalamayı çıkardım. Sarkaçla baktık ve nokta atışı sarkaçın gösterdiği yerde o kayıp telefon bulunmuş oldu. Şimdi bunları öğreniyoruz biz ama bunun altında yatan matematik, nasıl bir mühendislik var hocam burada?
Tamamen bilimsel altyapı. Burada gördüğünüz her şey canlı cansız bir atomik yapıya sahip ve bu atomik yapının yaratmış olduğu elektrik alanın etrafındaki manyetik alanın algılanması, ölçülmesi, değerlendirilmesi. Tabii bunu kişinin acemiliğinden ustalığına kadar seviye seviye farklı uygulamaları olacak. Usta bir kişi bunu hayatının her aşamasında kullanabiliyor. Bir de meslek sınırlaması yok. Dünyada ne kadar meslek varsa o kadar kullanım alanı var. Ben de bunu ilk kendi mesleğimde kullandım. Yer altındaki madenin, suyun, petrolün, fay hattının nasıl bulunacağıyla ilgili ve onun üstüne de bilinen bilimsel yöntemlerle bunu teyit ederek ne kadar doğru çalıştığını, ki bu oran %95. %95 çok ciddi bir rakamdır bilimde. O yüzden benim tavsiyem, merak eden, öğrenmek isteyen, mesleğinde bir yere gelmek isteyen herkesin bunu ev kadınından en üst seviyedeki bilime kadar sınıflandırabilir. Çünkü bunların hepsine eğitim veriyorum. Öğretiyorum, hatırlatıyorum. Herkesin mayasında olan bir bilgi, öğretmek ya da eğitim vermekten ziyade hatırlatmak daha doğru bir terim olacak. Ben kendime hatırlatıcı diyorum. Bu yolda da çok güzel çalışmalar yaptım bugüne kadar. Ben çok faydasını gördüm. İnandığım, kendimde uyguladığım, faydasını gördüğüm bir çalışmayı da talep eden herkese anlatıyorum.
Hocam şimdi sizin öyle güzel çalışmalarınız var ki milyon dolarlık projelerde de yer alıyorsunuz. Kimi zaman su bulamadık dedikleri yerde sizin 50 metre daha inin bak orada suyu bulacaksınız dediğiniz yerler de var. Afrika'ya gidip su kuyusu açmışlığınız da var.
Evet.
Petrol projeleriniz de var. Bunun altında yatan matematiği biraz daha ben konuşmak istiyorum. Onların bulamadıklarını siz nasıl sarkaçla veya çatal çubuklarla buluyorsunuz?
Şimdi birincisi, biz araziye gitmeden önce çalışacağımız sahayı harita üzerinde çalışıyoruz ve alanı daraltıyoruz. Yani burada bütün alanı çalışmak gerçekten çok yorucu, çok zaman alıcı. Onu değerlendirmek ve değerlendirirken yapılan hatalar da var.
Maddi olarak da çok büyük bir yük.
Tabii ki zaman ve para açısından çok ciddi öne alıyoruz biz projeyi. Daha araziye gitmeden ne arıyorsak o aradığımız yerin haritası ya da ruhsatı üzerinde yerini tespit edip sonra araziye gidip nokta atışı ölçümler yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu da jeofizik bilimiyle yapıyoruz. Ve sonra jeolojiyi, jeofiziği, radyesteziyi hepsini birleştirip uluslararası geçerlilikte raporlarımızı hazırlayıp en kısa sürede de sondajını, galerisini, açık işletmesini ne gerekiyorsa yaptığımızda sonuç yine aynı. %95 net sonuç var.
Çok başarılı bu. Bunu aynı zamanda tabii işe alımlarda, şirketlerde, kurumsal hayatta da kullanabilir insanlar.
Kesinlikle.
Birini işe alırken mesela ekiple uyumlu mu değil mi diye sizden yine destek alabilirler değil mi hocam?
Tabii. Tabii öncelikle bu dünyaya gelen insanların nereden geldim, ne yapıyorum, nereye gidiyorumu sorması lazım ve görevini, amacını bilmesi lazım. Yani rüzgardaki bir yaprak gibi oradan oraya, oradan oraya değil. Daha biz anne karnındayken o kişinin bu dünyaya geliş görev amacını bulup ondan ne olabilir? En iyi nerede başarılı ve mutlu olabilir? Meslek seçimi, iş seçimi, ülke seçimi, eş seçimi tabii ki.
Eş seçimi hatta.
Hatta bununla ilgili ilginç ve komik olan güldüğümüz anılarımız var. İlişki analizlerini anlattığımızda arka sıralarda hep şey olur böyle biraz yaşı ilerlemiş ve biraz engeli olanlara rahat koltuklar veriyoruz böyle. Oradan şöyle sesler geliyor. Ah oğlum ah, 30 yıl önce neredeydin? Ben de tabii ki hemen şey diyorum. Raf ömrü biteni değiştiriyoruz.
<laughs> Güzel hocam bu da.
Hayatın her alanında işe yarıyor. Yaramadığı yer yok. Benim çalıştığım meslek grupları gerçekten kalburüstü mesleklerde olan ya da hiçbir mesleği olmayıp ben ev kadınıyım, ben de öğrenmek istiyorum, günlük yaşamımda kullanıyorum dediğinde hangi işe yarar, nerede kullanılırın cevabı şu. Dünyada meslek olarak ne varsa temizlikçiden tutun, anneliğe, ev kadınlığına, mühendisliğe, doktorluğa kadar her yerde kullanılır.
Şimdi şöyle bir haritalama da var hocam sizin sisteminizde. Dünyaya geliş görev sayısı, işaret sayımız, dünyaya geliş amacımız ne? Geldik ama şeytaniye mi hizmet ediyoruz, rahmaniye mi hizmet ediyoruz? Sizin sisteminizde bununla da ilgili çok net bilgiler alabiliyoruz.
Tabii ki,
Bu katalogları da sıralamayı da burada görüntülerle veririz zaten.
tabii ki, tabii ki,
Herkes kendi sıralamasını katılacağı workshop'ta da nasıl dünyaya geldim sayısını öğrenebilirler. Bu sayıyı nasıl kullanabilirler, nasıl arttırabilirler?
tabii. Şimdi öncelikle bu dünya dualite dünyası. Teklik, Yaradan'dan biz bu dünyaya geldiğimiz anda dualite yani ikilik, ikilik dediğimiz bir baba bir anneyle başlayan dünya yolculuğumuzda artı da eksi de yani rahmani de şeytani de olumlu olumsuz da gündüz gece gibi bütün zıtlıklarıyla dualiteyi yaşamak zorundayız. Öyle olunca Yaradan'ın sisteminde de adalet var. Hem de süper bir adalet. Rahmaniye ne veriyorsa şeytaniye de aynısını veriyor. O yüzden biz insanların bu dünyadaki görev işaret ve sayısına göre hangi gruba girdiğini ve neler yapabileceğini baştan bildiğimizde biz kabul etmek zorundayız. Yaradan'ın yarattığı, nefes verdiği, nasibini verdiği bir kulu, bir canlıyı biz dışlayamayız. Ama tavrımızı koyabiliriz. Yolumuz belliyse o yolculukta herkes kendi ekibiyle yürümüyor mu? Şu anda buradaki bu çekimi yaptığımız stüdyoda da ekip uyumlu değilse, işi bilmiyorsa çalışabilir miyiz? Bu yayını duyurabilir miyiz? O yüzden herkes kendine uygun kişileri, yerleri, ülkeleri, işleri, eşleri seçtiğinde sorunsuz gidiyor. Ama bu dünya böyle bir şey değil. Bir bilinçli farkındalıkla gelmek var. Geldiğin günden itibaren yolculuğunu olumlu yönde, rahmani yönde yapıp kaynağa geri dönmek var. Orada belli işte Hazreti Yunuslar, Mevlana'lar, Mustafa Kemaller, bunlar bilinçli gelen varlıklar. İşte Ergün Arıkdal hocamız gibi bize ruhsallığı öğreten kişiler. Bunlar neye geldiğini bilip ona göre yaşayanlar. Bir de burada hem aşağıya çalışan hem yukarıya çalışan, gelgitleri fazla olan, yolunu yaşayarak bulmaya çalışanlar var. Bir de geldiği günden beri negatife çalışıp hep dibe gidenler var. Ama sonuçta hepimizin -100'e kadar da yol alsak geleceğimiz yer yine kaynağa geri dönmek. Huzura geri dönmek. O yüzden biz bu görev sayılarını sarkacın basit bir tekniğiyle işareti, sayısı ve hangi grupta ve neler yapabilir ve bunlar bizim yolculuğumuzda neleri yapabilir bildiğimizde o zaman her tedbiri alabiliyoruz. Bunu nerede kullanıyoruz? İşte eleman seçerken, bir yere başvururken, kimle nasıl bir ortaklık yapacağız, hangi ülkede yaşamalıyım, hangi meslekte daha başarılı olurum? Bunların hepsi karşılığı olan ve sayısallaştırdığımız değerler ve bunu gerçekten hayatımıza uyguladığımızda o kişinin vakit kaybetmeden doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanlarla olmasına katkıda bulunuyoruz. Hayatı kolaylaştırıyor. Zaten bize de söylenen o değil mi?
Kesinlikle.
Kolaylaştırıyor.
Zorlaştırmayın, kolaylaştırın.
Aynen.
Hocam aslında biz az önce mesela bu yayını yapmadan önce bir eğitim tarihi belirledik. Bu tarih bizim için faydalı mı, yüzde kaç faydalı diye de sarkaca sorarak bu tarihi kesinleştirdik.
Evet. Hı hı.
Bunun gibi insanlar aslında bir yere giderken, bir ilişkiye başlayacakken, bir yemek bile yerken bu bana faydalı mı, yüzde kaç faydalı diye aslında sorarak hareket etmeleri çok daha iyi olacaktır.
Tabii ki ben şimdi mesleğim gereği yurt dışına çok gidiyorum.
Uzun seyahatlerde de insanların başına gelen en kötü şey zamanla yarışıyorsunuz. Ekonomisi ciddi bir ekonomi. Çünkü burada 1 lira kazanıp dışarıda 50 lira harcıyorsunuz aynı değere. Ve o zaman sizin hiç zaman ve kaybetmeden sağlıklı olmanız lazım. Özellikle de mide bozulmaları, gıda zehirlenmeleri sizin bütün projenizi, zamanınızı, tatilinizi mahvedebiliyor. O yüzden biz yediğimiz içtiğimiz her şeyi kontrol ediyoruz. Sağlıklı değilse, belli bir sayının altındaysa yemiyoruz. Aç kalmak, su içmek bence daha sağlıklı. Ki buna defalarca birebir şahit olduğumuz olaylar. Onun dışında insan kaynaklarında kullanıyoruz. İşte spor kulüplerinde, performans değerlendirmesinde, siyasetçilerde kullanabiliyoruz. İşte bunun değişik mesleklerde daha detay, daha derin güvenlik konularında da kullanabiliyoruz. Yani hayatımızı dengeliyoruz ve başkalarına da dengeli bir yaşam sunuyoruz.
Şimdi ben mesela bireysel danışmanlıklarımda mutlaka son 10-15 dakikayı bir çakra dengelemeye ayırırım hocam, sarkaçta yaparım.
Hı hı.
Ama sizler ilişki dengelemelerde yapıyorsunuz. İlişki dengelemelerde en çarpıcı örnek neydi aklınızda kalan?
Yani şöyle, denge bozulması zihinle bedenin uyumsuzlaşması demektir. Yani beden bizim dünyamızı temsil ederken zihin onu yöneten mekanizma işin ruhsal tarafı. İkisi arasındaki uyumsuzluk blokajlar oluşturuyor ve bu blokajlar da bizde işte hayatın yanlış yollarda harcanması, hastalıklar, bir sürü yanlış ilişkilere sebep oluyor. Biz önce kişilerin kendilerini dengeliyoruz. Yani zihin beden dengesini sağlıyoruz. Mekanlarını dengeliyoruz. Ve burada da ilişkilerine baktığımızda bugüne kadar yaşamış olduğu, sonucunu bildiği ilişkileri kendisine anlattığımızda bu teknikle o zaman farkına varıyor. Neyi yanlış yaptığının farkına varıyor. Ve yeni seçimlerini de buna göre yapıyor. Dengelenmiş bir mekan, dengelenmiş bir beden. Ben buna kutsal mekan diyorum. O zaman siz zaten her yönden dengedeyseniz ve neyi istediğinizi de biliyorsanız o zaman ilişki zaten dengeye giriyor. Yoksa bozuk olan bir ilişkiyi gel ben seni dengeleyeyim sana muska yazayım falan yok böyle şeyler.
Hiç böyle.
<laughs> Yok, kişinin yaşama bakışını, farkındalığını, bedenini, mekanını dengelediğinizde zaten diğer bozuk olan her şey iyot gibi açığa çıkıyor. O zaman kendisi karar verecek. Bu ilişki benim için doğru mu? Burada nerede düzeltebilirim?
Bunlar önemli.
Peki hocam, hiç böyle boşanacaklardı, ramak kalmıştı, oradan döndüler, şimdi mutlular dediğiniz bir örnek oldu mu hiç?
Onu da yine matematik yapıyoruz. Kişilerin dünya geliş görev amaçlarına bakıyoruz. Uyumluysa, bir sorun varsa da çözülebilecek bir sorunsa ve şu andaki görev sayıları da bu ilişkiyi götürebilecek şekildeyse destek veriyoruz. O şekilde kendileriyle görüşme, dengeleme ve neler yapmaları gerektiğini, ama o sayısal uyum yoksa, gerçekten çok uç dünyadalarsa onları hiçbir şekilde karışmıyoruz.
Peki hocam, insanlar artık günümüzde moral motivasyon olarak biraz diplerde yaşıyor. Gerek ekonomik sorunlar, gerek ilişki, iş problemleri nedeniyle. Negatife de çok çabuk aslında kapılabiliyorlar. Bu negatif nazarda olabiliyor, maalesef büyü, kem göz de olabiliyor.
Olacak.
Bunlara karşı alistezi sistemiyle kişiler nasıl korunabilir? Öyle bir şey söyleyin ki izleyenimiz kendi kendine yapıp şifalanabilsin.
Tabii ki şimdi nazar, büyü, cin, şeytan, yıldız düşüklüğü, bunların hepsi var. Bütün dinlerde de anlatılan. Biz bunları yok diyemeyiz. Ama var olan bir şeyin sizi etkileyebilmesi için sizin o alana girmeniz lazım. Sizin bağışıklık sisteminiz düştüğünde hastalanıyor musunuz? O zaman enerji seviyenizde negatife geçtiyse siz o negatif enerjilerdeki etkileri yaşarsınız. Peki negatif enerjiye nasıl ulaşıyoruz biz? Birincisi inanç eksikliği. İşte Yaradan'a, anneye, babaya, kardeşe, devlete, işte Dünya Sağlık Örgütü'ne ne diyorsanız, inançınızı yitirdiğiniz her şey sizin seviyenizi bir düşürüyor. Arkasından dünyasal hırslar, lüks yaşam merakı ve hiç hak etmediğiniz yaşam şeklinize ulaşmaya çabalamak. Bağımlılıklar, sapkınlıklar ve ölüme yakın deneyimler. Bu hastanede, masada kalp krizi geçirip geri dönmek olabilir. Bir trafik kazasında ölümden dönmek olabilir. Birisi önünüze çıkıp ya canın ya malın dediğinde o korkuyu yaşayabilirsiniz. Bu 5 tane şey hepsinin olması şart değil. Biri birkaçı sizi en çok hangisi etkiliyor? Sizi negatife düşürdüğü anda siz bu etkilere maruz kalırsınız. Bundan da korunmanın yolları var. Bir kere sağlam bir iman lazım. Yani sizin kaynağınıza inanmanız, güvenmeniz ve her dakika sizin görüldüğünüz, duyulduğunuz, bilindiğinizi bilip tam teslimiyetle yaşamanız lazım. Dua her zaman dilinizde olmalı. Biz bunun kolayını bulduk. Sabah ezanı Bunu bir mühendis olarak Kur'an'ı okurken ve şeytanın Hazreti Muhammed'le sohbetini dinlerken muhakkak göreceklerdir. Yaradan diyor ki, sabah ezanı okunduğunda göreviniz biter. Bu ne demek? Sabah ezanıyla kodlandınız. Ne zaman okundu, kim okudu önemli değil. Okunduğu zaman negatif enerji sizin yanınızda duramaz. Burada bir frekanstır bu. Ha, adının ezan olması, sabah ezanı olması, dini çağrışımlar yapması o kişinin tepkisi de olabilir. Çünkü çoğu kişi bana din deme, Kur'an deme, ezan deme, ben gayrimüslimim olabilir.
Hı hı.
Tek Tanrı'ya inanmıyor muyuz? Önemli olan sizin tam teslimiyetle, ihtiyaçsızlık içinde. Çünkü ihtiyaçsızlık razı olmaktır, teslim olmaktır ama çalışıp çabalayıp ihtiyacın neyse elde edebilirsin. İnancını yitirmemelisin. Sana bu canı veren, bu alemi veren Yaradan'dan başka hiçbir menfaatin peşinde olmamalısın. Bana Allah yeter demek çok önemli.
Sabah ezanı hocam baktığın zaman Budist olarak bilinen Hindistan'da mesela çok önemli bir yere sahip. Bazı aşramlar var ki meditasyonlarından ya da eğitimlerine başlamadan önce yine sabah ezanıyla eğitime başlıyorlar.
Evet.
Orada bile çok önemli gerçekten.
Tabii ki.
Bunun dışında hocam sormak istediğim şey sarkaçla aslında şöyle de bir yanlış algı var toplumumuzda maalesef. Gaybtan haber mi alıyorsunuz?
Yok.
Sarkacı falcılık olarak anlamlandıranlar da var.
Hayır.
Ben bunu sizden, Alistezinin kurucusundan dinlemek istiyorum.
Ben yine şöyle bir örnek vereyim. Bir doktorun elinde <clears throat> neşter hayat kurtarırken bir katilin elinde hayatı bitiriyor. Sarkacı bu yönde kullananlar neye kullanıyor? Biz Rahmaniye hayra kullanıyoruz. Bütünün hayrına kullanıyoruz. Bunu kötüye kullananlar da olacak, engel olamayız. Önemli olan bizim bunu seçimi kendimizin yapması.
Siz bir de hocam şimdi yeraltı madenlerden, kaynaklardan bahsettik ya.
Evet.
Öyle söylentiler var ki Türkiye'nin aslında taşı toprağı altın deriz ya. Bunun gerçek olduğu söyleniyor.
Tabii ki.
Fırat'tan Dicle'ye kadar aslında topraklarımızın altında altın olduğu ve hatta Manisa'daki Spil Dağı'nın mesela, onu ben de çok gittim, deneyimledim.
Kesinlikle.
Çok bambaşka bir enerji var gerçekten. Hem kristal yatakları, onun altında da altın olduğu söyleniyor. Bu doğru mu? Baktınız mı hiç?
Şimdi Türkiye birinci derecede deprem ülkesi.
Hı hı.
Deprem olmayan hiçbir ilimiz yok. Meşhur iki tane fay hattımız var. Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu ve bunlara alta gittikçe zayıflayan yan kolları var.
Hı hı.
Şimdi bir fay hattı, bir deprem ülkesi demek, depremler esnasında sıcak suyun ortaya çıkması demektir. Sıcak su kuvarsı getirir ve içerisinde de eriyik olarak altını getirir. Bu kadar çok deprem olan, bu kadar çok kuvarsa sahip olan bir ülkenin altınının da olması doğru orantılıdır. Yani bu rivayette değil, hikayede değil. Bu ülkenin gerçek sahibi olduğumuzda Halkımız bilinçlendiğinde bunların hepsini yaşayacağız, göreceğiz.
Kullanabilecek miyiz o altınları?
Tabii ki, tabii.
Artık ekonomik sorunlarımız geçecek mi hocam?
Her konu. Önce insanı bilinçlendirirsek, şimdi biz <clears throat> maden aramaya gidiyoruz, işte köye iniyoruz ya da restorana gidiyoruz ya da insanlarla muhatap oluyoruz. İşte dünyayı mahvettiniz. Peki ben soruyorum, evlenirken eşine kartondan bilezik mi taktın? Senin araban kartondan mı? Evdeki çamaşır makinen, buzdolabın, onlar da oyuncak mı? Plastik mi? Madeni çıkarın hayatınızdan.
Ne kalır geriye?
Ne kalıyor geriye? Taş devri. Madencilikte maden firmaları devlete baştan bütün ödemeleri yaparlar. Ormandan kesilecek ağaçlara, yapılacak yola kadar her para ödenir ve şirket bunu harcar. Maden bittiğinde devletin orayı aldığı parayla kapatması ve ıslah etmesi gerekir. Şimdi bazı şeyler çarpıtıldığı için madencilik kötü deniyor. Mesela nükleer enerjiyle de ilgili. Bugün etrafımızdaki komşularımızın ve ileri 5 ülkeye bakın kaç tane nükleer santrali var. Onlara hak olan şey bize neden hak değil? Halkımızın bu konuda bilinçlenmesi lazım. Yani bunlar, ben işte Dilovası'nda da çalıştım. Bergama'ya da gittim altın madenine. Bergama'daki yapılan teknoloji dünyanın hiçbir yerinde yok. Avrupa'da bir altın madeni işletecekseniz Bergama standartlarında isterler sizden. O yüzden medyanın, basının yönlendiren ve altının arkasındaki ülkelerin yönlendirmelerinin nerelere kadar gittiğini çok net görebiliyoruz.
Peki hocam, Türkiye'nin altı altın dedik, bir de bor madenlerimiz var. Bize hep yıllarca dendi ki 2023'te Lozan Anlaşması bitince biz artık borlarımızı kullanabileceğiz ve gerçekten zengin bir ülke olabileceğiz. 2023 geçeli 2 yıl oldu. Neden hala biz bu borları kullanamıyoruz?
Yok, kullanıyoruz.
Neden hala zengin değiliz? Bu kadar ekonomik sorunlar yaşıyoruz.
Tabii ki zenginlik yukarıdan aşağıya inerse, halka yansırsa daha net gözükür. Ben Afrika'ya da gidiyorum. Oradaki halkın içinden bana sorulan sorular şu. Sizin hepinizi nasıl da kandırıyorlar? Hiç bu o filmlerdeki gibi iskelet çocuklar gördünüz mü? Bütün gelen paralar nerede? Biz görmüyoruz. Yukarıda kalıyor para, aşağıya inmiyor. O yüzden dünyanın her yerinde aynı sorun var. O yüzden bugün ben gençlik yıllarımda hep birilerinden destek, sponsor olsun, benim bilgimi kullanalım, faydalı olalım. Sonunda vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Doğadaki bitkiyi, ağacı incelediğimde hiçbirinin kökü havada değildi. Hepsi aşağıda kökleniyorlardı. O yüzden biz şimdi kendi içimizde kendimiz kökleniyoruz, kendimiz dalımızı büyütüyoruz, meyveyi de yakında vereceğiz. O yüzden bu toplumun Bence köklenmesi lazım öncelikle.
Umarım. Depremlerden bahsettiniz ya hocam. İstanbul depremi bekleniyor. Bir jeolog olarak sizin düşünceniz ne? Bu İstanbul depremi yakında mı? Biz hazır mıyız bir de bu depreme?
Yani şöyle, bana yıllardır hep sorulur. Ben de hep şunu söylerim. Depremin zamanını bilseniz lütfen öncelikle bakın, arabanız hazır mı? 3 günlük ihtiyacınız hazır mı? Evinizi depreme göre hazırladınız mı? Ben sana söylesem, böyle bir yetkim olsa, ne hazırlık yaptınız? Bugün bu stüdyoya gelmek için 2 saat trafikte cebelleştim. Günlük güneşlik bir hava. Daha deprem yok, yangın yok, kar yok, hiçbir şey yok.
Ocağın sonunda yani.
O yüzden tedbir alırsanız deprem size zarar vermez.
Değil mi? Deprem öldürmüyor, ihmaller öldürüyor.
Tabii ki.
Yine son olan yangında da gördüğümüz gibi hocam.
Tabii ki. Yani burada hepimizin öncelikle temel altyapıyı bilmemiz lazım. Nerede ev yapmalıyız, nerede almalıyız ve nelere dikkat etmeliyiz.
Peki bir de hocam Likya Yolu projesi var şimdi. Bir sürü arkeolojik kazıların olduğu çok değerli bir yol, binlerce kişinin yürüdüğü bir yol. Burayı otoban yapma gibi bir plan, proje söz konusu. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Ya şu anda yer altını görüntülemek çok kolay. Teknoloji çok ilerledi. O yapılacak güzergahı barış içinde, mesleki disiplinlerin dayanışması içinde ön araştırması yapılırsa, oradaki değerler, kıymetli olanlar yerinden alınabiliyorsa alınabilir, alınamıyorsa güzergah değiştirilir. Basit, çözüm çok basit.
Peki alistezi yöntemiyle hayatımızı kolaylaştırmak hangi alanlarda bizim için mümkün?
Birincisi günlük yaşamınızda kullanacaksınız. Yediğiniz, içtiğiniz her şeyi, her türlü sorunuzu soracaksınız. İşte ben bu stüdyoda Gizem'in konuğu olmalı mıyım? Yüzde kaç faydalıdır hem ona hem bana hem izleyenlere. Bunun gibi. Daha marketlerde etiketlerin anlamı yok benim için. Çünkü matbaada istediğinizi yazdırırsınız. Önemli olan bu sağlıklı mı? Bana faydalı mı? Yüzde kaç faydalı? Bunu ölçebiliyorsanız oradan başlayın yolculuğa. Ama daha detay istiyorsanız lütfen eğitim almadan hiçbir şeye bulaşmayın. Ben de yıllardır gitar çalmak istiyorum, alıyorum ama çaldığım sese komşular şikayet ediyor.
Düzgün nota çıkmıyor. Eyvah.
O yüzden eğitimsiz hiçbir şey olmuyor.
O zaman 7 Mart'ta bekliyoruz izleyenlerimizi.
Kesinlikle.
Workshop'tan ilgi duyanlar daha sonra düzenleyeceğimiz eğitime de katılıp bu işte uzmanlaşabilirler.
Aynen. Evet.
Hocam sizin son söylemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilerimizi bilgilendirmek adına?
Sevgide kalalım. Birbirimize anlayış gösterelim. Bu dünyada misafir olduğumuzu bilelim. Paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Ama herkes görevini yapacak. İyiler iyilik, kötüler kötülük. Sonuçta dualite dünyası, herkes kendi yolunu sevgiyle seçsin diyor.
O zaman sevelim, sevilelim, dünyayı ancak sevgi kurtaracak diyoruz.
Evet.
Ayağınıza sağlık, verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sağlığın 7 Gizemi izleyenleri, yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce bu konuştuklarımızdan hangileri olacak? Siz alistezi yöntemini merak ediyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.